Yapacağız. Ve dragonu 3 tane kağıttan oluşturacağım. İlk olarak bir tane kağıdımızı alalım. Kağıdımızın şöyle yapalım. İlk önce yani şöyle. İlk önce kendim katlayayım. Çok büyük olmuş, bir dakika. Abi yine büyük oldu. Bence bu orta yeter. Şöyle katlayın. İki taraflı. Ben şunu büyük yaptım ama büyük yapmayın bence. Şöyle dragon. Ama büyük de olmasın ya. Küçük yapalım ya. Şimdi anlamayanlar olur. Büyük yaparlar, kötü çıkar. Şöyle yapın işte. Ondan sonra bant. Ben hemen şey alalım. Geçiş. Hemen yapıştırıcıyla bir kısımda sürüm yapıştırıcıyı. Ondan sonra onun üstüne atın. Yani üst üste gelecekler. Şöyle gördüğünüz gibi birincisi yapıldı. Ondan sonra ikincisinde de aynısını. Hemen ikincisini de uygulayıp geleyim. Hemen ikincisini de uygulayıp geleceğim. Ve iki tane hazırladım. Şimdi bunları şöyle şöyle katlayacağız. Hemen böyle katlayalım. Ve böyle ikisini de katlayıp geliyoruz. Ve ikisini de katladım, geldim, böyle oldu. Şimdi şunu şöyle yapacağımıza göre bir tanesine şöyle olacağı için bir tanesinin altını kesmemiz lazım. Şunu hemen şunu kesip gelelim. Ve ikisini de kestim. Şimdi yapacağımız eşya bunlara görsel yapıp gelmek. Şimdi hangisinin ağzı hangisinin yüzü olacağını karar verdiyseniz, ben karar verdim, hemen yapacağım. Hemen. Ve böyle yaptım arkadaşlar. İsterseniz siz kendi kafanıza göre yapabilirsiniz de. Şimdi ağız, yani şu ağızla şöyle şöyle gelecekler ya, şöyle şöyle. Yani oynama kısmı şöyle şöyle. İşte bu böyle. Hemen bunu bir de Ağzının nasıl renkler olacağınızı seçin. Hemen ağzını da boyayıp gelelim. Ve şöyle boyadım arkadaşlar. Ve şimdi bunların tabanla altını yapmayı göstereceğim. Bir tane karton kağıt alın ve bunları 4 olabilecek şekilde hemen katlayın. Ve böyle katladık. Şimdi bunların boyu ne kadar olduğunu ölçüp gelelim. Ve böyle yaptığımızdan sonra kesip gelelim. Böyle olduktan sonra hemen kenarlarını bildiğiniz gibi katlayın gelin. Ve benimkisi böyle oldu ve hepsini çıkarıp yapıştırdım. Bantla bunun onların gövdesinden bağlayın. Ve son arkadaşlar bence çok iyi oldu. İsterseniz diş de ekleyebilirsiniz ama ben diş eklemedim. Diş eklenince çok zor oluyor. Ve dedim. Ve bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Bence unutursanız küserim ama. Küsmeyin de. Şimdi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.